Saim Bey bin sekiz yüz seksen altı yılında Kozan'da doğdu. Babası Bucak Müdürü Şükrü Bey, annesi Atiye Hanım'dır. Küçük yaşta annesini ve babasını kaybetti. Ağabeyi İskender Demirbilek ve eniştesi Zekeriya Bey'in yanında büyüdü. bin dokuz yüz on yılında Adana İdadisini bitirdi. İstanbul Hukuk Fakültesi'nde tahsil gördü. Okulunu bitirmeden Birinci Dünya Savaşı'na yedek subay olarak katıldı. Kafkas cephesinde savaştı. Savaştan sonra Kozan'a döndü. Fransız işgal kuvvetlerinin isteklerini kabul etmeyince Kozan dışına sürüldü. Yarım kalan tahsilini tamamlamak için İstanbul'a gitti. Tahsilini tamamladı. İstanbul'da kurulan Kilikyalılar Derneği'nin kurucu üyesi oldu. bin dokuz yüz yirmi yılının Mayıs ayında Feke Kaymakamı olarak atandı. Aynı tarihlerde Hacın'da Türkler esir alınmış ve çok sayıda Türk katledilmişti. Kuvayi Milliye Komutanı Doğan Bey, Saim Bey'i Güney Cephesi komutanı olarak görevlendirdi. Savaş sonuna kadar cephede savaştı. Osmaniye'de devam eden Kurtuluş Savaşı'na katılmak için Osmaniye cephesine gitti. Osmaniye Mamure tren istasyonuna yapılan hücumda kucağına bomba düşmesi sonucu on sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi günü şehit düştü. Adana İl Genel Meclisi'nin kararı ile otuz Aralık bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde eski adı Hacın olan Saimbeyli'ye adı verildi. Mezarı Kozan Şehitler Mezarlığı'ndadır. Ruhu şad olsun.